Merhabalar. Geçen dersimizde tüm objelerin ortak kullandığı metotlar konusuna girmiştik ve equals'la hashcode'u gördük. Ne zaman override etmeliyiz? Override etmezsek başımıza ne gibi şeyler gelebileceğini konuşmuştuk. Bu dersimizde onların bu arada IDE yardımıyla nasıl kolay oluşturulacağından da bahsedeceğim. Geçen derste bahsetmemişim ama çok kısa zaten. Bir de toString metodu, ana konumuz olan toString metoduna gireceğiz. ToString'i zaten bilmeyen yoktur. Genelde herkes bunu override ediyor. Equals hashcode kadar kritik değil hani kullanımı ama yine de önemli. Ve çoğu hepimizin kullandığı da bir şey. Bunu özet geçmek için ben bir tane request sınıfı yarattım. İçerisine header ve body alıyor. IDE yardımıyla oluşturduğum getter setter'lar var. Lombok yok şu an benim şeyimde. O yüzden böyle yapıyorum. Lombok'ta da işte şu annotation'larla halledebiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Şimdi bunun bir tane objesini yarattım. Objesinin body'sini ve header'ını setledim. Şu an toString yazılı ama yorum satırı halinde, yani çalışmayacak. Bunu bir run ediyorum. Bana geldi, hiç anlaşılmayan bir şey söyledi. Yani buradaki şu gösterimde şey zaten. Bunun hash kodunun, bu oluşturulan sınıfın hash kodunun hexadesimal formatında bana gösterimi aslında. Benim için iyi bir bilgi taşımıyor. O yüzden bunun yerine sizin hani istediğiniz tarzda bir bilgilendirici şey yapabilirsiniz. IDE mesela, IDE'nin otomatik oluşturduğu şey benim için bu oldu. Yazdırıyorum. Header, kafa, body, gövde. Kendi set dediğim alanları yazdırdı. Bunun başka bir kullanımına gelirsek. Diyelim ki bir tane şey, bunu gerçekten request yazmamın nedeni oydu. Bir tane post request attığınızı düşünün. JSON ile haberleşmeli. REST yapısında. Böyle bir şey sınıf oluşturdunuz. Ve buna işte bu header'ı string olarak düşünmeyin de hani gerçekten header diye bir sınıf yarattınız, işte success'tir, message'tir içerilerini doldurdunuz. Burada da getter setter'larını yazdınız diyelim. Bunu yine string formatına döndürecek ama JSON tipine dönüştüren kütüphanelerde mevcut. Mesela Google'ın bir JSON diye kütüphanesi var. Bunu eğer dependency'lere eklerseniz veya jar olarak da verebilirsiniz. Bende şu an yok. Bu size yani sınıfın elemanlarını sizin için JSON tipinde yazdırıyor. Veya bir yere yani request atacağınız zaman request sınıfı nokta toString dediğinizde bir hani JSON formatına uygun bir string geliyor yani elinize. Bu da ekstra hani kullanabileceğiniz bir özellik. Bir de şeyden geçen derste equals ve hash kodu işlediğimizden bahsetmiştim.
Çok özet, çok kısa özetle equals'u ne zaman override ederseniz hash kodu da etmelisiniz demiştik ve bunların hani şu kodların detayını anlatmıştık. Nasıl yaptık bunları, niye böyle olması lazım vesaire diye. Ama şundan bahsetmemiştim, ondan da bahsedeyim. Şimdi source, generate, getter ve setter var. Delegate method ve hashcode equals. Bak burada illa elinizde yazmanıza gerek yok. IDE de sizin için bunu generate ediyor. Seçtiğiniz alanlara göre bir equals mentalitesi, eşitlik mentalitesi yaptırıyor. Bakın benim için oluşturdu. Geçen ders bizim yazdığımızın aynısını. Burada tabii seçtiğiniz alanlara göre de değişiyor. Yine hashcode da benim yerime oluşturdu. Yine bizim oluşturduğumuz mantıkla aynı şekilde tabii hashcode'un daha farklı algoritmaları da var. Yani bu biraz kişiye de kalmış ama bu en güzel kullanımlarından bir tanesi. Temel olarak anlatacaklarım bu yönde. Umarım keyifli bir izleme olur sizin için.